Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Yazacaklarımı siyasete, bir kuruluşa, derneklere, cemaatlere ya da herhangi bir örgüt mensuplarına bağlamayınız. Ülkemizde okuyup öğretilen yanlışlıkları, hatalara düşerek tecrübe eden insanlarımızı, gören dinleyen, insanın yaşamış ve tüm hatalarına tövbe etmiş kişilere sahip, kendine ve çevresine uyanıklığı, hakikati görme farkındalığı için bu yazımı yazmışım ve sizler için seslendiriyorum. Bu konular üzerinde eleştiriye açık değilim. Okuyup beğenip beğenmemek sizin elinizde. Kırıcı olmamak adına tartışmaya açık konular değildir. Saygılarımı sunuyorum. <clears throat> Hapis erteleme kalkıyormuş. Siz önce tecavüzcüleri, sapıkları, nonoşları, cinsiyet değiştirip sokaklarda bunun pazarını oluşturan şahısları, tefecileri, gaspçıları, hapçıları, tozcuları ve bunları ülkeye sokanları, hırsızları, dümbükleri, pezevenkleri, yolsuzluk yapanları, rüşvet alanları, görevi kötüye kullanan memuru, kadınları çok melek yapıp sözünün erkekten üstün olduğu kanunlarınızı yerli yersiz erkeği bir hiç gibi psikolojik küçük düşüren evden uzaklaştırma yasağını kaldırın. Cinnet ve cinayet unsurlarını oluşturacak kanunlarınızı tek suçluyu değil de suça teşvik eden unsurları ortadan kaldırın. Faizi kaldırın. Zinayı genel olmaktan kaldırın. Dolandırıcılık yapanları, terör ve yandaşlarının hapiste kalıp bu milletin şehitlerinin vergileriyle beslemeyip yerine meydanlarda asılmalarını kanunlaştırın. Asmak deyince de her önüne geleni asmayın. Terör ve yandaşlarını diyorum. Allah'ın laneti gibi her yerde heykel yapılmasını kaldırın. Memleketi istilacı, mülteci kampı olmaktan kaldırın. Yerli halkının garibana değil de ne yediği belirsiz kaçma sebeplerini bilmeden, geçmişini araştırmadan, sabıkası var mı yok mu bilmeden her sığınmacıyı ülkemize sokmayı kaldırın. Onca ülkeyi kurtaran, bu ülke için nice şehit olanlar değil de tek Mustafa Kemal'i kurtarıcı gibi göstermekten kaldırın.
Bugün soyu sopu, kökü kökeni terör olanlar, dağda ya da içimizde bize pusu kuranlar, gizli düşmanların bile Mustafa Kemal'in resmini vesairini yapmış olduklarını paylaşıp kullanıp vatansevermiş gibi gözükmesini sağlayan bu insanı putlaştıran sisteminizi kaldırın. Tek kanun ve kural koyucu, tüm alemlerin tek Rabbi olan Yüce Allah'ın kural ve kanunlarını ve Resulullah'ın sünnet-i seniyyesinin sallallahu aleyhi ve sellemin yerine dayatma olan sisteminizi, laiklik ve uyduruk demokrasi sistemini kaldırın. Bakın bakalım huzursuzluk, arsızlık, yolsuzluk kalıyor mu? Tabii bunlardan nemmalanıp beslenilmiyorsa, işinize geliyorsa kaldırın, kaldırın da millet artık doğruyu, huzuru bulsun. Şu göçücü dünyanın ahiret girişi olan bu dünyayı putlaştırmayın. İnsanları, bu gelecek nesilleri ahiret işlerine hazırlayıp vicdan, merhamet, hak, hukuk bilen ebeveynler yetiştirip evliliklerini bu temel üzerine kuracak olan eşler yetiştirip belgelendirin. Nasıl ki ehliyet kurslarımız var. Nasıl ki belgesi yetkisi olmayanı trafikten men ediyorsanız evliliğe ve nesil yetiştirmeye ehil olmayanları da bilgilendirmeden, belgelendirmeden evlendirmeyin. Çift olmak apış arasından ibaret değildir. Bunu insanlara okullarda, kurslarda öğretin ama bu yazdıklarımdan rahatsız olacaklar bile vardır. Emin olun böylesi sahteleştirilmiş, dayatılmış, özünü unutturulmuş yaşama sebebini ve dünyaya neden geldiğini, nereye gideceğini bilmeyen bodoslama yaşayan millet haline gelmişse bu millet, celladına aşık olmuşsa bir millet, ne söylesek hep yanlış algı oluşturulmaya çalışan gizli ve aleni düşmanlarımız olacaktır. Sağlıklı, huzurlu günler dilerim.